Hepsini yeniden inceleyin. Gözden kaçan hiçbir şey olmasın.
Kaptan müsait misin?
Gel gel. Bana bir süre telefon bağlamayın. Tamam.
Ne haber? Kaptan, biz dün Nihan'la görüştük.
Bunu konuşmuştuk kaptan.
Nihan gidiyormuş.
Almanya'ya mı?
Evet. Bugün akşam uçağıyla.
En doğru karar vermiş.
Ona veda etmek istemez misin?
Neden?
Ne bileyim. Belki de bir daha hiç görüşemeyeceksiniz.
Onur. Ben ona yıllar önce zaten veda ettim.
Mehmet biliyorum. Biliyorum kızgınsın. Ama böyle ayrılmanızı istemiyorum. Git. Son bir kez konuşun. Birbirinize güzel dileklerde bulunun.
Bunun anlamı ne peki?
Hiç.
O mu istedi?
Hayır hayır. Ben... Yani... Neyse. Boş ver boş ver. Hiç söylememişim gibi kabul et, tamam mı? Boş ver.
Onur.
Ya tamam boş ver.
Canım ne haber? Müsait misin?
Müsaitim canım. Ne oldu?
Yok bir şey. Hani geçen gün sinemaya gidelim demiştik ya. Onun için aradım. Sen uygunsan benim işim bitti.
Doğru doğru. Gidelim demiştik. Canım. Benim işlerim henüz bitmedi ama. Sen istersen eve git. Ben işimi halledip öyle geleyim ha? Saat sekizde evde olurum.
Tamam. Tamam canım ama gecikme.
Tamam. Söz.
Hadi evde görüşürüz. Öpüyorum çok. Bay bay.
Tamam. Tamam.
Bir dilek tutsaydın bari.
Bir dilek tuttum. O da sensin.
Hmm. Aa, Onur? Ne oluyor?
Hayatım şimdi bunlardan biri devrilse ne olur biliyor musun?
Canım niye devrilsin? Öf, ama olmuyor ki böyle. Dağıldı gitti. Öf, romantizm falan kalmadı yani.
Yanarsak görürsün romantizmi.
Ah. Onur, iki mumla mı yanacağız yani?
Niye trip atıyorsun ki şimdi?
Ne bu trip mrip? Eski kumar arkadaşlarından kaldı herhalde.
Nereden çıktı şimdi bu ya?
Tamam Onur, tamam. Ben gidiyorum. Hiç çekemem. Tripmiş.
Ya Pınar?
Pardon. Alabilir miyim?
Orhan.
Heh.
İki yudumcuk koysan da içsem. Heh?
Yemeğe başlamadan da içtin. Olmaz. Bebeğe zararlı. Ne dedi doktor, unuttun mu?
İyi de. Tamam ama canım çok istiyor.
Olmaz. Şu yaptığın iş mi Rukiye ya? Çocuk musun sen?
Ay ne var? Canım çekti. Bir yerin mi şişsin Orhan?
Hem suçlusun hem güçlü. Çocuğa zararlı olan ne varsa yapıyorsun ama Rukiye.
Karışma sen. Benim çocuğum o.
Ne demek o?
O demek işte. Sen benim ne yiyip ne içtiğime dikkat edeceğine, bu bebek nerede yatacak, ne giyecek onları düşün. Bir dahaki ay gene Gümüş ablama mı diyeceğiz sen götür bizi doktora diye?
Rukiye.
Ben sana dedim. Çocuk bizim neyimize dedim. Tutturdun olsun da olsun. Al işte oldu.
Rukiye.
Ah bu sırf bana sökenin adını anana babana da gösterseydin ya. Ama dişin bir tek bana geçiyor değil mi?
Sus Rukiye, sus. Savrulurken rüzgarda tutunacak bir dal bulsam, içime bir güneş doğsa, derin uykulardan uyansam. Savrulurken rüzgarda tutunacak bir dal bulsam, içime bir güneş doğsa, derin uykulardan uyansam, sen geçsen aklımdan, çıldırsam, pişman olsam, ellerin artık çok soğuk, buz gibi, bırak git, çek ellerini. Söyle, değer miydi? Söyle, değer miydi? Gün olur her şey silinir, gün olur yeni baştan dizilir, gün olur gemiler geçer, gün olur daralır boğazım düğümlenir. Değer mi? Söyle, değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi?
Nihan elveda.
Değer mi?
Hep mutlu ol.
Söyle, değer mi? İnsan böyle bırakıp gider mi?
Mehmet.
Savrulurken rüzgarda tutunacak bir dal bulsam.